Funda Hanım merhabalar. Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Her şey yolundadır inşallah.
Merhabalar Sametciğim, merhabalar stüdyodaki arkadaşlarım. Her şey yolunda, hava çok sıcak. Öğlene kadar e, her şey çok güzel. Öğleden sonra fırtına, rüzgar, e, ne e, ağaçlar kaldı ne bir şey. Yani hayatımda hiç bu kadar bir dalı öbürüne bağlamamıştım. Böyle kalın kalın e, iplerle çalışıyoruz. Her şey yolunda ama güzel konularımız var.
Evet, hemen hızlıca ben bir konularımıza geçmek istiyorum. Ee, Derin Talu biliyorsunuz. Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu bir açıklamada bulunmuş. Annesiyle yaptığı o sohbeti getirelim ekrana, üzerine konuşalım.
Sevgili olduğum herkes de benimle evlenmeye kalktı.
Hı hı.
Hani siz kimsiniz ki ben sizinle evleneyim? Yani bunu diyemiyorsun ilişki içerisindeyken.
Peki siz kimsiniz ki ben sizinle sevgili olayım demiyorsun da niye evleneyim diyorsun?
Ya sevgililik çünkü gelip geçen bir şey yani benim için çok önemli bir şey değil. Hani ben sevgililerin hepsinde bayılmadım. Çoğunu sevmedim yani. Evet, sevmedim yani çoğunu. Onlar da beni çok sevmedi. Yani sadece böyle ayıptır söylemesi, hani kafalarında büyüttüler, yanlarında dekor gibi istenilen bir şey oldum ben.
Hı hı.
Bunu da <laughs> yani evlilik tarafına çek, çekmeyecektim tabii ki yani.
Evet, ne düşünüyorsunuz Funda Hanım? Beni bir dekor gibi kullandı sevgililerim diyor.
Ne kadar kötü bir tanımlama yapıyor değil mi? Kadın erkek ilişkisi konusunda e, çok kötü bir noktaya gelmiş. Vah vah. Çok genç bir kadın bu. Kim bilir neler yaşadı, kim bilir ne hayal kırıklıkları oldu diyeceğim ki hiç olmamış. Çünkü sevgililerini hiç önemsememiş ve e, o kadar çok ilişki yaşamış ki e, öyle düşünüyorum. Az ilişki yaşayıp bu düşünceye geldiyse daha yazık. E, erkekleri aşağılıyor. Siz kimsiniz ki ben sizinle evleneceğim diyor. Ve e, annesi de güzel güzel dinliyor. Bu kızlar da e, Instagram'ın ve sosyal medyanın bu beyinsel sarhoşluğuna erdiler. Ve onların da gidişatları iyi değil. Yani örnekler var. E, bence dikkat etmeleri lazım. E, ve e, hayatına giren hiç kimseyi sevmemiş. E, sevmeden nasıl bir ilişkisi olmuş ve ilişkisinin çerçevesi ne kadarla kalmış? Çünkü sevmeden bir ilişki çok zor. Başlangıçta seversin, hoşlanırsın, başlar. Sonra herkes duygularından vazgeçer. Ona kim ne diyebilir ki? Ama gencecik bir kızın Annesine e, kadın erkek ilişkisi konusunda geldiği noktayı ve anlattığı tanımları hiç beğenmedim. E, ben anne olsam hemen onunla e, konuşurdum. E, çünkü aşağıladığı erkeklerden birisiyle günün sonunda evlenecek ve hiçbirini de e, sevmemiş. Beraber olan erkekler şimdi hep beraber halay çekiyorlardır. Çok mutlu olmuşlardır herhalde. Daha ne diyelim? Derin ve deren talu sizden bıktık, yıldık. Ama ne yapalım? Önümüze düşüyor. Eh, önümüze düşünce de bize de biraz laf söylemek düşüyor.
Cem Yılmaz'ın bir açıklaması vardı. Onu izleyelim. Ondan sonra da onu bir yorumlayalım istiyorum Funda Hanım.
Herkes sanki haplanmak istiyor gibi davranıyor. Yani neden mutlu değilim ya, Allah Allah. İnsan mutsuz olabilir kardeşim. Manyak mısınız siz? Yani dertlerden azade bir e, böyle bir hayat tasavvuru var. Sosyal medyada da öyle. Deniyor ki mesela dört adımda mutluluk. Yani ne dört adımda mutluluğu? Bırak kardeşim, mutsuzluk da bir, bir insanın bir hali değil midir? Millet bunu ne çabuk hayatından, hani nereden geldi buraya? Bu kadar tembellik şaşırtıcı <laughs> doğrusu. Dolayısıyla ben mutluyum. Mutsuz olduğum kadar da mutluyum. Dün gece mutsuzdum. Ne olacak yani? Yani o, o aynı oranda, yani coşku, coşkuyu satın alamazsın. Coşku şöyle olabilir. Ne kadar gerersen o kadar sıkı atarsın oku. Yani öyle değil midir abi? Yani böyle mutlu, böyle mutluluklarla benim işim yok yani. Bunu böyle gereceksin ki yapıştıracaksın sonra. <laughs>
Evet, mutsuzluk da mutluluk gibi hayatın bir parçasıdır demiş Cem Yılmaz. Katılıyor musunuz Funda Hanım?
Evet. E, ve demiş ki e, mutsuzluk da bir insanlık halidir demiş. Nihayetinde benim gibi halden bahseden birisi olmuş Cem Yılmaz. Ne kadar doğru bir tanımda bulunmuş. Evet, insan günün her saati ya da her gün her gece mutlu olmaz ki. Mutsuzluk da bir insanlık halidir. Ve e, insanın taşıdığı hal çok önemlidir aslında. Ve o sensindir. Ben geçen videolarda anlatmıştım. Öğretmenin bir hali vardır değil mi? Polisin bir hali vardır. Savcının, hakimin bir hali vardır. Bir insanın hali vardır. Bu halde öyle bir şeydir işte. Aslında mutlulukla ilgili şeyleri çok empoze ediyorlar. Ee, ve işte beş adımda mutluluk, otuz adımda uyduruktan mutluluk falan diye ve mutluluk kampı falan yapıyorlar. Mutluluk kampı yapan, dikkat edin o kadınlara, hiçbiri mutlu değil. E sen kendin mutlu, mutluluğu bulamamışsın, kampında ne yapıyorsun? Ve bu mutluluk konusunda aslında kadınları çok oyalıyorlar. İşte kampa gel diyorlar, ateşten atlatıyorlar. İşte oraya bir estetisyen çağırıyorlar, o estetisyen güzellik anlatıyor falan. Ve olmayan bir dünyayı aha da bunun içine gir, mutlu olacaksın diye tanımlıyorlar. Önce kendiniz aynaya bakın, kendiniz mutlu olun. Kadınları da öyle böyle falan diye de kandırmayın.
Herkes kendi mutluluğunu, kendi mutsuzluğunu bilir. Mutsuz oluruz, canımız sıkılır, dün böyledir, atlatırız gider. Geçer. Senin kampına niye geleceğim kız? Orada mutlu mu olacağız yani? O yüzden aslında mutluluk ve mutsuzluk üzerine çok büyük pazar var, pazarlama var. İnanmayın kızlar. Bu kadar.
Funda'nın bir diğer konumuza geçelim o halde. Barış Arduç ve Hande Erçel'in öyle öpüşme sahneleri var ki inanılmaz derecede gündem oldu. Bu ikili biliyorsunuz bir e, platformda Rüzgara Bırak isimli bir dizide oynuyordu. Şimdi yeni bir platformda da Aşkı Hatırla adında bir dizi çekiyorlar. O diziden kareler düştü. Onları bir izleyelim. Ondan sonra da yorumlayalım.
Yönetmenle oturup bir şey yaptılarsa, istişare ettilerse, ben işte gerçek bir öpüşme sahnesi istiyorum dediyse oyuncular da mecbur yapmıştır.
İzleyici gözüyle baktığında ama.
İzleyici gözüyle baktığımda bence fazla.
Öyle mi?
Ya o sahne bir tık bence rahatsız edici bir sahne.
Evet, siz de katılır mısınız Onur Büyüktopçu'ya Funda Hanım? Sizce de rahatsız edici bir sahne mi?
Ben, ben katılmam. Ben katılmam. Ben seyretmedim bir kere. Seyretmediğim bir şeyi de katılırım katılmam diyemeyeceğim ve e, Onur Bey'in tanımında da bir tık tuhaflık var. İnsan bir öpüşme sahnesini bir tık fazla diye tanımlar mı? Bir tık ne ya? Ben bu bir tık kelimesinden de çok rahatsız oluyorum yani. Şöyle mi işte bir tık öyle filan filan böyle mi topuk ayakkabı topuğun bir, bir tık fazla falan. Şimdi öpüşmenin bir tık fazla olduğunu tanımlamak kendi öpüşmesi üzerinden tanımlamak anlamına gelir. E, Onur Bey'in öpüşmesini de başkası bir tık bulabilir. Ben filmi izlemedim ve yer, gök, uçan kuşlar bu filmdeki öpüşme sahnesini konuşuyor. Demek ki amaçlarına ulaşmışlar. Zaten televizyonda bir dizi değil, değil mi? Film bu. Ee, ya da özel bir
Dijital, dijital bir platformda. Evet, dizi.
dijital platformda yayınlanacak.
Dijital programda yayınlanıyor.
İsteyen seyredecek, isteyen seyretmeyecek ama e, şimdi şu anda bunun T T olması ve bu öpüşmenin bu kadar konuşulması esasında bizim bir tık daha fazla konuşmamız gereken bir şey. Böyle şey olur mu arkadaş ya? Ülkede neler oluyor? Bak hemen komşunda savaş var. Evet, hayata dair ne varsa konuşuyoruz. Tamam ama Barış Arduç'la Hande Erçel'in bir tık fazla öpüşmesini konuşmak bu boyutta inanılır gibi değil. Beni benden aldı. Ben şaşkınlıklar içindeyim. Onu söyleyebilirim. Sabahleyin Ece Erken'le Nur Tuğba'yı izliyordum. T V sekizde program yapıyorlar ve bu e, öpüşmeyi konuşuyorlar. Onlar da kadın olarak bir tık mı, iki tık mı fazla bulmuşlar bilmiyorum. Ben tıkın tanımını isterim Sametçiğim.
Senin öpüşmenin miktarı üstünden mi bir tık fazla? Onu ben bilmek isterim. Bu arada da Ece diyordu ki aman aman çocuklar izlemesin o öpüşme sahnesini. Çocuklar izleyince ahlaken başka bir yere mi taşınacaklar? Ah Ececiğim ah. O çocuklar nelere şahit oluyorlar? O çocuklar her şeyi duyuyor, görüyor, anlıyor. Ve herkesle ilgili ne yazılıyor onu da okuyorlar. Yani çocuğuna aman görmesin dediğiniz başka şeyler olmalı. Onlardan çocuklarınızı bir tık daha saklayın. Çocuklarınızı saklamanız gereken çok başka konular var. Bir tık onlardan saklayınız lütfen. Ben öpüşme sahnesini de izlemedim. Çok anlam yükleyen ve onun üzerinden bir şeyler arayan birisi de değilim. Bir dizi hikayesidir ve bir dizi hikayesinde öpüşme sahnesi vardır. Yönetmen istemiştir, bunlar kabul etmiştir. Yahut yönetmen o kadar istemiştir, bunlar daha fazlasını yapmıştır, bilemem ama bu konunun bir tık fazla konuşulması Onur Bey gibi beni de rahatsız etti. Onur Bey'in bir tık diye tanımadığı farklı, benim söylediğim bir tık da farklı. Lütfen yani e, bilmiyorum, izleyeyim tekrar konuşuruz istiyorsan ama benden o istedikleri o yaklaşımı ortak nokta bulamazlar. Ben sizinle ortak olmam kardeşim.
Funda Hanım, bir sonraki konumuza geçelim o halde. Aşkım Kapışma Instagram üzerinden sormuşlar. Erkekler ne sever demiş. Bakalım ne cevap vermiş.
Erkekler ne severdi? Meme. Meme. Başka bir şey değil. Meme. Mesela kalça diyorsun seviyor. Kalçanın kavisi de memeyi çağrıştırdığı için. Yanaklara böyle dolgu yaptırıyorlar. O da memeyi çağrıştırdığı için. Erkeklerin çoğu şey diyor artık. Vallahi Allah'ın yarattığı değil, estetikçinin yaptığı daha çok hoşuma gidiyor. Niye? Doluyor, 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 doluyor. Her şey memeyi çağrıştırıyor. Meme, meme, meme. Erkek ne sever? Meme. Anlatabiliyor muyum? Meme. Me.
Evet, çok net açık bir şekilde belirtmiş aslında. Erkekler meme sever, hem de silikonlu meme sever diyor Funda Hanım. Ne düşünüyorsunuz?
Çok açık bir şekilde e, ortalama bir şeyi anlatmıyor herhalde. Ah aşkım ah. Ah kapışmak ah. Valla e, bir şey söyleyeyim mi? Şimdi e, kadın erkek ilişkisi uzmanı, davranış bilimleri uzmanı bir adam, kitapları olan bir adam, kaç tane kitabı olduğunu bilmiyorum, seminerleri olan bir adam, kurumsal şirketlere nasıl davranacağımızla ilgili, nasıl konuşacağımızla ilgili seminer veren aşkım kapışmak. Buradan pıt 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 biraz böyle peltektir de o pıt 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 konuşarak yakında tutuyor herhalde böyle özellikle ve bunu e, neden yapıyor bilmiyorum.
Yani bir tık anlayamıyorum neden yaptığını. Sanki birisi soruyormuş da kendisi cevap veriyormuş gibi yapıyor ve meme diyor ve memeyi de nasıl tanımlıyor? Böyle tanımlıyor, kalçadan tanımlıyor, oradan tanımlıyor, buradan tanımlıyor filan. Ee, ben e, aşkımın bu yaptıklarından çok rahatsız oluyorum. Bu böyle bir adam değildi. Senin başına ne geldi ya? Kaç kere sordum be kardeşim ya. Takipçim fazla, bir yerden bir yere geldim, sandırabilirsin kendini falan da. Bana da cevap verebilirsin be kardeşim. Senin başına ne geldi de sen kadın erkek ilişkisinde bu ayarda konuşan bir adam oldun? Pıt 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 pıt. Neymiş? E, erkekler ne vermiş? Meme. Sadece meme. Aşkımcığım o meme bir de ne işe yarıyor biliyor musun? Çocuk olunca emziriyoruz. Süt oluyor süt. Sıkıyorsun çıkıyor. Anladın mı? Çocuk oradan anasının memesini eme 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 büyüyor. Bak memenin bir de öyle bir faslı var. Sadece erkekler üstünden böyle bir tanım yapamazsın. Bu arada Sametçim, e, meme deme demişler e, bana. E, bizim YouTube'daki Funda ile Artı Hayat ailem. Okuyorum. Hepinizi çok önemsiyorum. Vallahi de billahi de hepinizi çok seviyorum. Olumsuz yazanları sevmem ben. Çok olumsuz düşünüyorsan git YouTube'da başkalarına sataşarak, başkalarıyla kavga ederek aboneliğini e, kovalayan, abonelik kasan insanlara git. Benim öyle değil. Ben burada benim gibi düşünen tatlı tatlı kadınlarla magazin üstünden hayata ne dair ne varsa onu konuşuyorum. O yüzden e, orada meme deme diyorlar. Hayatım onun adı göğüs değil. Bugün sabahleyin çocuğuma göğüs verdim, sütüm hiç çıkmadı. Öyle demiyoruz değil mi? Çocuğa meme vereceğiz. Çocuğa ne veriyorsun? Meme veriyorsun. Onun tanımı memedir. O yüzden göğüs başka bir şeydir. Sine diye bir şey. Göğüsle sine eş anlamlı. Ama bir de meme diye bir şey vardır. E, meme benim tanımımla ne güzel anlattı. Aşkım kapışma tanımıyla ne rezil anlattı değil mi? E meme var, meme var. Memeyi anlatmak var, anlatmak var. Davranış bilimleri uzmanı e, aşkım kapışmak. Kadınların memesinin üstünden düşün. Öyle söyleyeyim bu konuyla ilgili de. Bilhassa yaptığını düşünüyorum. Kasıtlı yaptığını düşünüyorum. Kadınlarla kafa bulduğunu düşünüyorum. Kadınlarla alay ettiğini düşünüyorum. Kadınları nereye koyuyorsa akıl ve zeka olarak falan işte orada eğleniyor diye düşünüyorum. Ama bence hiçbirisini yapmasın.
Funda Hanım, bir programın daha sonuna geldik. E, son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa alalım, ondan sonra programımızı sonlandıralım.
Geldik.
Sametciğim, önce sana çok teşekkür ediyorum. Eren'cim sana çok teşekkür ediyorum. Stüdyodaki tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. E, bu program e, bayağı bir emekle hazırlanıyor. Ben burada konuşuyorum ama orada arkadaşlarım var. Videoları hazırlıyorlar, konuları hazırlıyorlar, başlıkları hazırlıyorlar. O nedenle bu emeğimiz çoğalıyor. Ve emeğimiz daha çoğalsın istiyorsanız siz, bu videoların daha çoğalmasını istiyorsanız YouTube'da Funda ile Artı Hayat'a abone olunuz, yorum yazınız, like atınız, çıtını yapınız, fıtını yapınız, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Kalbinizden, aklınızdan geçenleri konuştuk. Beraber bir programı yaptık. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar yeni programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.